Tarikatlar ve cemaatler arasında pay edildi, taksim edildi. O bakanlık bu tarikatın, bu bakanlık şu tarikatın, sanki devlet Türk'ün devleti değil, bir parti devletine dönüştürüldü. En son rezilliği İstanbul'da Zeytinburnu'nda bir kez daha gördük. Sokak ortasında serserilik yapan üç defa kamu düzenini bozdukları, etrafa huzursuzluk verdikleri için polisin iki defa gidip uyardığı, nihayet üçüncüsünde gözaltına almak zorunda kaldığı üç tane AK Parti gençlik kollarından serseri İçişleri Bakanı'nı görüntülü olarak İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün önünden arıyorlar ve ondan sonra o kelepçeleri takan polis açığa alınıyor. İki tane bekçi açığa alınıyor. İlçe Emniyet Müdürü Şırnak'a sürülüyor. İlçe Emniyet Müdürü Yardımcısı Ağrı'ya sürülüyor. Rezaletin böylesi Türk devletinde hiç görülmedi ya. Allah belanızı vermesin sizin. Ne biçim devlet yönetiyorsunuz siz?